I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Hı, açıldı. Al işte. Yemin ederim amcamın alacağı daire de burada olur zaten. Al, miras dediğim bu mu? Yazıklar olsun ya. Ne? İncele, kullan. Ne düştü? Oy. Elimizi var ya neye atarsak otomatı bozdum. Özür kusura bakmayın ya. Koridora bak. Bu koridorda kovalanmayacaksak bak kovalanmayacak benim adım Melike değil. Yemin ederim. Kapı. Bu doğru daire değil. Yalnız. Aa bak sesler geliyor apartmandan. Bu ne şimdi?
Yazık kafana.
Aç. Bu doğru daire değil. Oğlum hangisi doğru daire? Numara yok, hiçbir şey yok. Nereden bileceğim ben? Bu doğru daire değil. Kesin var en sondakidir ha. Aha. Aha açtık. Girmeyelim ya. Sağ ayakla girelim. Bismillah diyelim. Sağ ayakla girelim. Sağ ayak. Sağ ayakla gir.
The lights were on all this time.
Bak şöyle önümden bir şey geçti. <laughs> Hayır adam <laughs> girer girmez ışıklara takıldık ya. Sana ne abicim? Sana ne? Sen mi veriyorsun faturasını? Telefon. Hat yok. Şaşarım. Şuradan bir şey geçti ya. Amcamızın palto. Amcamız şey mi? Dev mi? <laughs> Ne biçim palto be? Bu kaç metre oğlum bu? Şimdi burada bir kapımız var. Burada bir kapımız var. Ortada bir kapımız var. Şurayı bir deneyelim. Evet. Evet. Kapkaranlık bir banyo herhalde bu. Bir kalsın. Burası bir kalsın. Şöyle bir şurayı bir deneyelim. Ha, burası daha aydınlık. Buradan gidelim. Ha, çalışıyor mu? Çalışıyor de. Çalışmıyor. Puh, Allah belanı vermesin ya. Aa piyano.
Bu son nota neydi şimdi? İğrenç pis bir ev. Evet. Amcamız bok içinde yaşadığı için büyük ihtimalle zaten bir şeylerin musallat olması çok normal geliyor bana. Evet. Amcamızın günlüğünden bir sayfa bulduk. Sonunda uzun yıllar sonra eski aile evine geri döndüm. Ne yazık ki geldiğimde evden hiçbir şey kalmadığını görünce hüzünlü bir moloz yığınına dönmüştü. Ne o? Ha, ben burada kendim olmuştum kendim. Ancak o tuhaf sandığı orada tüm yıkıntıların arasında buldum. Açıkça çok eski olmasına rağmen zarif bir şekilde işlenmiş kaliteli ahşaptan yapılmış ve daha önce hiç görmediğim garip geometrik sembollerle süslenmişti. İlk başta bunu fark etmedim. Çünkü çocukken evin etrafında her türlü tuhaf nesneyi görmeye alışkındım. Babamın sayısız yolculuğundan birinde kim bilir nerede olduğunu buldum. Ancak sandık onda uğursuz ve gizemli bir şey vardı. Bu yüzden onu enkazdan çıkarmaya ve açmaya karar verdim. Ya sen ne tezat birisin amcacığım. Uğursuz ve gizemli bir şeyi niye açmaya karar veriyorsun? Umarım bu günlüğü yazmam, keşfimle yaşadığım şokun üstesinden gelmeme yardımcı olur. Bula bula bula. Korkunç bir şey. Açma. Açma. Çekmecemiz kilitli. Büyük ihtimalle bir anahtar bulacağız. İncele. Bu ne lan? Bu aynaya ne olmuş? Ne olmuş? Hayır, amcamız niye pencereleri tahtalamış? Ha, tamam, daire zaten en üst katta ama hani bir şekilde. Oğlum ben niye bu kapıyı açtım ya? Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayak. Çok karanlık. Çok karanlık. Buralarda bir yerde bir şalter olmalı. Sanki çalışıyor da. Ana. <laughs> Işık kaynağı nerede? İyi. Aa, basket. Kaç kiloyum? Bu ne pisliktir ya. Bu duvar bir badana yaptırsaydı. Bu ne ya? Bak sürekli birileri koşuyor, tamam yeter. İnşallah bu kutsal kitap değildir. Bunun banyoda ne işi var? Makas. Al şu, bak ben bu karakterin şu an yerinde olsam alırım şu makası. Tamam, böyle gezerim bak. Böyle. Madem buraya geldik. Hadi miras peşinde. Buralar açılmıyor. Açılmıyor. Şurayı inceleyelim. Her yer küf ve pislik var. Her yerde küf ve pislik var. Edgar amca hiç temizlik yaptı mı acaba? Belli ki yapmamış. Ah, yani.
Bu ızgaranın altında parıldayan metal bir şey var. Doğru aletle açabilmeliyim. Doğru alet bak. Doğru alet. Bak bunu kanırtıp alırsın öyle bir yerde. Sanırım tornavida ya da böyle çubuk gibi bir şey bulacağız. Onunla açacağız diye düşünüyorum. Buraya baktık. Buradan bir yaratık geçti biraz önce. Kendimi şöyle geriye alayım da. Aptal mısın oğlum sen? Ne düştü bu geri zekalı gibi buradan? Ödüm patladı. <laughs> Hiç beklemiyordum. İşte biraz önce biz şu kapıdan girdiğimizde şu tarafa doğru bir şey koştu. Ben bu kapıyı açmak istemiyorum. Birazdan geleceğim o yüzden bu kapıya. Şu kapıyı açalım. <laughs> Tutamakına şimdi senin. Müzik seti. Müzik setimiz tamam. En son Edgar'cığım pizza görmüş. Aa, bak biz bu tarafa geçeceğiz şimdi. Bu kapı açıldıktan sonra buraya gideceğiz. Oğlum çok dağınık gözüküyor içerisi. Mekanizma mı? Ahşaba yerleştirilmiş bir mekanizma gibi. Dişlilerde bir şey eksik gibi görünüyor. Ne dişlisi? Sanırım şu küçük şeye bir şey bulacağız biz. Ne bulacağız? Burada var mı? Çekmeceler açılmıyor. Bunlar açılıyor mu? Bunlarda ne var? Ha. Buraya bir şey bulacağız sanırım. Bununla bunu döndüreceğiz. Aynen. Dedim acaba bunu döndürünce bir şey mi olacak? Tamam. Küçük bir dişli bulacağız. Bir tane çubuk ya da işte tornavidaya benzer bir şey bulacağız sanırım. Izgarayı açmak için. Sanırım onu da buradan bulacağız. Açılmıyor. Diğer taraftan kapıyı engelleyen bir şey bulacağız. <laughs> Tamam, burası açılmadığına göre sanırım bir dışarı çıkalım. Bir dışarı çıkalım. Çünkü şu daireyi denemedim. Etkileşime geçemiyorum. Buralarda bir şey bulabilir miyim? Bu ne? Cüce.
Bir sırrı açığa mı çıkardım? Tövbe estağfurullah. Biz nelerle uğraşıyoruz? Bunlar nelerle uğraşıyor? Bir şuraya tekrar bakalım. Burası şöyle dursun. Kapısı açık. Şöyle bir gidelim. Etrafı bir araştıralım. Diğer dairelere giriş yapabiliyor muyuz? Sesi duydunuz mu? Evde, yani büyük ihtimal apartman olduğu için zaten bir yerlerde insanlar yaşıyor. Şöyle bir tıklat kapıyı. Merhaba de. Buraya amcamın evine geldim de. Kendisi de öldü de. Allah rahmet eylesin. Bir tanış insanlarla burada olduğunu belli et yani. Buradan bir şeyle etkileşime geçemiyorum. Üst kata çıkamıyorum. Şimdi gitmek için hiçbir sebep yok. Çok sebep var. Güzel insan. Hayatın, kendin, bak mis gibi evi geride bıraktın. Ayrıldığın kız arkadaşın, bak belki barışırsın. Ne demek hiçbir sebep yok? Git. Tamam, tekrar bir geri dönelim. Evin içini bir kez daha araştıralım. Vallahi hikaye beni içine çekti. Yani hikayeyi merak ediyorum. Kapı. Buradan şunları açamıyoruz. Baktım ama açılmıyor. Şuraya tekrar bir gireyim. Piyanomuz, sayfa. Bunu okuduk. Çekmece için anahtar bulamadık. Aynaya baktık. Dolaplarla etkileşimimiz yok. Tekrar bakalım. Bu kapı açılmıyordu. Yemin ederim ben açmadım. Kulağım. Ananı avradım, kulağım. Arkamı dönmem ki. Ah kulağım. Dönmem arkamı. Su içerim. Dönmem. Hayvan gibi böğürdü bu tarafıma. Enseme enseme. Niye döneyim ki? 3 deyince. 1 3. Tamam. Cam kırılmış. Yani gel diyor. Bu cama atla gir. Ben de buradayım diyor. Girelim. Sanırım bu parçaları buradan bulacağız. Geç. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, orada bir yarık var. Aha. Ya. <laughs> Salak salak. Çalışmıyor. Önce şu bir kapıyı açalım. Yavaş ya. Şu kapıyı bir açalım. Tamam. Kaçarız, bir şey olur. Bizim dış kapımız açıktı. Bas bas. Tamam. Bakalım tablo. Resmin altında garip bir çatlak var. Belki taşıyabilirim. Resmi indir. Hareket ettiremiyorum. Duvara sağlam bir şekilde sabitlenmiş. Aa, al sök şunu ya. Her şey için bana böyle şunu bul, onu bul, onu yap, şunu getir deme ya. Üf, pislik içinde yiyecek. Bunu yemeyi mi düşünüyorsun şu an? Büyük ihtimal ben basınca iğrenç yemeyeceğim falan diyecek herhalde. Aa, yemek bozulmuş. Onu yememeliydim. Biz gerçekten malız. Yani masanın üstünde bir dünya çeşit bakteri, karınca, mikrop, etraf sinekler, böyle bir ortam. Geldi yemeği yedik ya. Hakikaten saçma sapan. Şöyle bir ilerleyelim. İnceleyelim. Ah, burada korkunç bir koku var. Amcam bu koşullarda nasıl yaşayabilir? Belli ki yaşayamamış. Yani burada her şey yaşar, bir amcan yaşayamaz. Yani. Evet, delikten geçeceğiz. Belli ki çünkü başka gideceğimiz bir yer yok. Ben burada bir şeyler buluruz geri döneriz diye düşünmüştüm ama delik varmış. Geçiyoruz. Nedir o iğrenç madde? Berbat kokuyor. Bu fikir hiç hoşuma gitmedi ama o delikten geçmeyi deneyebilirim. Ya işte. Artık bir şey demiyorum. Geç. Neydi o, ben tam göremedim. Biri bize vurdu mu? Artık bizi rahatsız etmeyecek. Yabancı. Nerede olduğunu buldum. Görünüşe göre Tanrı'nın gözü orada saklı. Evini buldum. Evin önüne gideceğim. Ses yapmadan uyan ya.
Ah, my head.
Başım neredeyim? Bu adam bak sürekli böyle uyanıyor.
Where am I?
<laughs> Oyunun başında da bir mağarada uyandık ve başım ağrıyor, neredeyim dedik. O zaman da büyük ihtimalle bizim bir şey yaptı mı, çaktı mı, orada bir şey gördüm mü? Ayakkabıya benzer bir şeydi herhalde. İlaç var, şırınga var. Oh. Ağzımıza sıçtılar yani bizim şu an. Çık. Kilitli, buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Nereden abi? Ufacık mekandan nereden çıkayım ben şimdi? Buradan mı eğilip? Buradan geçemiyorum. Burada pisliğin içinde uyandık ya. Bak bunlar neden biliyor musun başımıza geliyor? Duş almıyor bu adam. Duş almıyor. Sen böyle gezersen bizim başımıza her şey gelir. Burada kutular var. Çekemiyor muyum bunu? Ah, hareket ettir. İncele. İşte bir ızgara oldukça zayıf görünüyor. Belki bir tekmeyle kırabilirim. De kırsam ya buradan nasıl geçeceğiz ya? Bütün sesleri çıkarıyoruz ya. Geç mi? Buradan. Yok artık. Geçit çok dar ama denemek zorunda. Oha. Oğlum oradan ben <laughs> geçemiyorum. Tuvalet kağıdını atmayın lazım. Vallahi geçti. Şaka gibi. Geçti adam. Şuradan geçti. Uf, çok gerildim. Burada bir kapı var. Sanırım kapı açıldı. Sanırım biz yan daireye falan geçtik. Düzenin bir üyesinin günlüğü. Düzenin bir üyesinin günlüğü. 30 Ekim. Yaşlı William'ın oğlu Edgar Mitchell'ın ortadan kaybolması bize epeyce sorun çıkardı. Her memurun izini sürmek zor oldu. Ama neyse ki yangın mahallinde hiçbir şey bulamadılar. O binanın amacı ne pahasına olursa olsun gizli kalmalı. Şu anda olay polisteki adamlarımızın elinde. O dedektif artık bizim topraklarımıza ayak basmayacak. Ancak Edgar'a ne olduğunu öğrenmeli ve başka biri ortalığı gözetlemeden biz oluyoruz o. Önce davayı kapatmalıyız. Dairesini kontrol ederek başlayacağız. Yani bizi mi buldu dairesini kontrol etmek? Biz oradayken mi buldu yani?
5 Kasım. Tanrı'nın gözünün varlığına dair kanıtımız var. Rahibe haklıydı. Edgar'ın dairesini teftiş ederken babası William'a ait bazı belgeler bulduk. Her şey bize bilmeden kutsal esere sahip olduğunu gösteriyor. Tarikatın bu kadar güvenilir bir üyesinin bize ihanet etmesi nasıl mümkün olabilir? Aa, amcamız yan çizmiş tarikatına, tarikat. Saklandığı yerin nerede olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Tüm işaretler atalarımızın yaşadığı eski bir köyün olduğu şehir dışındaki bir yeri gösteriyor. Büyük ihtimalle biz de oraya gideceğiz. Ha, o mekanizma. Tamam, baktığımız tablo. Ayna. Burası nerede? Koridorda şey mi vardı tavanda? Hiç görmedim. Şuraya bir bakalım eğer oraya geri gidebilirsek tabii. Edgar amcayı mı gözetliyorlardı? Bu insanlar kim ve ne arıyorlar? Amcamdaki şeyi arıyorlar. Ne arayacaklar? Burada bir kapı var. Ha. Aa, buraya geçtiğimiz yer. Ha, burada mı bana bir şey saldırdı? Tabii ben o ara. <laughs> Şu kapıya bir bakayım. Tamam, kilitli. Geri gidiyoruz. Ha tamam. Eğer biz apartmanımıza geri gideceksek dairemize hemen şu şeye bakayım ben bir. Tornavida. Tornavidayı. Tornavidayı da aldım. Oğlum, daireden ne biçim sesler geliyor? Bu ne? Bu ne? Bu da ne böyle? Bir tür kozaya benziyor. Abi sen hiç şaşırmıyor musun ya? Burcu olan şeye ya. Peh, iğrenç. Geçmeyelim. Adamlar hala burada olabilir ama. Normal. Ama şu tabakların da ses çıkaracak şimdi. Tabloyu indirebiliyor muyum? Bunu nasıl ben indireceğim buradan? Geçmeyelim buradan. Şuradan geçelim. Abi ses çıkacak şimdi. Şurada zıplayayım. Çatır çutur var ya. Burası hala kilitli mi? Oğlum takılma bir yerlere, ödüm kopuyor zaten.
Burada bir mekanizmayı göstermişti. Tamam, hala bir şey bulamıyoruz. Elimizde bir tornavida var. Onunla sanırım ızgarayı açacağız ama ızgarayı açmadan önce bak. Burada bir kapı var. Büyük ihtimal burayı açabiliyoruz. Bir günlük geldi ama. Amcamın böyle bir sefalet içinde yaşayabileceğini asla hayal etmezdim. Daire çok kirli durumda ve her yerde pislik ve karışıklık var. En tuhaf şey mutfakta bir delik olması ve bana saldıran... <laughs> Kameramda kediyi görüyor musunuz? Bakın. Bak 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 şurada. Şu an çıkmaya çalışıyor. Tamam. Babası ve bana saldıran ve bunu bir odaya kilitlemiş bir yabancı. Şans eseri bir çıkış yolu buldum ama psikopat katil kılıklı heriflerin kim olduğunu bilmiyorum falan filan diyor. William'a ait olan eski bir eseri arıyorlar. Bu dairede başka neler saklanıyor? Burada keşfedecek daha çok şey var. Edgar kaybolmadan önce ne araştırdı kim bilir. Ama bilmiyoruz işte, araştırıyoruz. Şurada bir kapı vardı. Tavan arasına giden bir kapı ama sıkışmış. Aç o zaman sıkıştıysa. Şunu bir açalım. Belki bir anahtar falan çıkar içinden. Şöyle. Bak arkamdan bir koşup duruyor. Küçük anahtar. Küçük anahtarı aldık. Ha, buranın değil. Nerenin? Şuraya tekrar girelim. Bir şeyler güncellenmiş olabilir. Ha, çekmece anahtarı. Tamam. Amcamızın günlüğünden bir sayfa daha. Bu korkunç keşiften sonra sorularıma cevap bulmak gerçek bir saplantı haline geldi. Böylece babamın eski kağıtlarını derinlemesine incelemeye başladım. Araştırmam gizemli bir düzenin varlığını ortaya çıkardı. Kökenleri son derece eskidir. Ancak görünüşe göre bugün hala varlar. Gerçekten de babamın notlarında bunu açık referanslar buldum ve görünüşe göre o da üyeymiş. Nereye? Ayrıca babamın dağlardaki eski kulübeye ek olarak bölgeye dağılmış birçok mülkü olduğunu öğrendim. Ben bile bilmiyordum. Neden bana olanlardan bahsetmedi ki? Özellikle onun için çok önemli olan bir yer vardı. Ve görünüşe göre bunu bir sır olarak saklamak için her şeyi yapmış. Yerini gösteren bir harita yaptım. Hemen oraya gideceğim. Git.
Yani büyük baba William gizlice bir toprak parçasına sahip miydi? Amcam bu haritayı öğrenmiş ve yapmış olmalı. Ha. Bunların hepsine gideceğiz galiba. Şu an bir Black Hill ormanını işaret ediyor. Sanırım oraya gitmemiz gerekiyor. Hemen oraya gitsem iyi olur. Buraya daha sonra geleceğim. Gelecek. Beni hapse atanlar oraya gidiyor. Acele edersem onlardan önce varıp neler olup bittiği hakkında daha fazla bilgi edinebilirim. O zaman geri gidiyoruz. Yani gidiyoruz, buraya geri geleceğiz diye düşünüyorum. Çünkü açamadığımız bir mekanizma, bir kapı var tavan arası. Şimdi oraya gitsem iyi olur. Buraya daha sonra tekrar geleceğim. Geleceğim. Tamam. Evet. Gidiyoruz. Sanırım buradan çıkıp ormanda, yani ormana gideceğiz. Yolculuğa başlayacağız. Burası bölüm sonu olsun. Buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ay dur, ben nerede gösteremiyorum. <laughs>